Tüp bebekte iki ana uygulama mevcut. Yumurta topladıktan sonra 3. gün ya da 5. gün ana rahmine embriyoyu transfer ettiğimiz taze tedaviler. Bir de embriyoyu dondurup 3. gün ya da 5. gün takip eden ay adetten sonra rahim zarını hazırlayarak transfer yaptığımız dondurulmuş tüp bebek tedavisi. Hangisi yapılmalı? <clears throat> Bu <clears throat> kişiye göre değişir sevgili izleyiciler. Daha önce taze taze tüp bebek denemiş ve başarısız olmuş bir çiftte tekrar taze transferi pek düşünmeyiz. Dondurulmuş embriyo transferini tercih ederiz. Ama her tüp bebek denemesi dondurulmuş embriyo transferine uygun olmayabilir. Embriyo kaliteniz çok yeterli olmayabilir dondurmaya ve yine tazeye dönmek gerekebilir. Ya da tam tersi. Geçmişte dondurulmuş embriyo transferi yapılmıştır. Başarısızlık yaşanmıştır. Bir dahaki denemede taze embriyo transferini tercih ederiz. Ama yine de burada da atıyorum ovaryan hiperstimülasyon sendromu dediğimiz aşırı yumurta gelişimi olmuştur. Taze yerine dondurulmuşa dönmek zorunda kalabiliriz. Bu tamamen çifte özel değişen bir karardır. Zaten tüp bebek tedavisi de kişiye özel, çifte özel dizayn edilmesi gereken bir tedavidir. Herkese aynı tedaviyi yapmıyoruz. Bu bilgileri bir kenara bırakarak dondurulmuş embriyo transferi ve taze embriyo transferi ile ilgili dünyadaki tıbbi bilgilere baktığımızda da şu gerçekle karşılaşıyoruz. Dondurulmuş embriyo transferi bir nebze daha başarılı. Özellikle 5. gün embriyoları dondurulmuşsa, yani blastokist aşamasındaki embriyolar dondurulmuşsa, bunların taze transfere göre dondurularak daha sonraki ay ana rahminin hazırlanması sonrası transferi bir miktar daha başarılı. Neden? Çünkü taze embriyo transferinde yumurta gelişimi için kullanılan ilaçların yarattığı aşırı yüksek hormonal seviyeler ve hormonal bir fırtına varken embriyoları rahime koyuyoruz. Oysa dondurulmuş embriyo transferinde embriyoyu donduruyoruz, hastamız adet görüyor ve vücudunda o ilaçların etkisi bertaraf edilmişken rahim zarını hazırladıktan sonra embriyo transferi yaptığımız için doğal gebeliğe daha yakın bir ortama embriyoları bıraktığımız için başarı şansı da bir nebze yükseliyor.